Herkese merhabalar sevgili kıymetli arkadaşlarım, tekrardan birlikteyiz. Bugün tüm kova burçları için yirmi sekiz Ağustos üç Eylül haftalık kahve bakımı yorumu gerçekleştiriyorum. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu, mutlu bir hafta dilerim. Bakalım bu haftanın enerjilerinde sizleri neler bekliyor? Şurada tatlı bir balık var. Görünüyor mu bilmiyorum. Kameranın şurasında başka yazılar var. Onlar denk geldiği için ben göremiyorum ama muhtemelen şuradaki balık görünüyordur. Çok küçük bir balık sağ taraftan geliyor arkadaşlar. Yani böyle birkaç ay sonrasında gelebilecek bir güzellik var. Bununla alakalı belki bu haftadan bazı endişeler çözülebilir. Yani aa, bu güzellik gelecek ama onun öncesinde benim ufak bazı endişelerim var diyorsanız, işte bu parayla gel, bize para gelecek ama ya arada başka para çıkarsa gibi bazı endişeleriniz varsa bu dönemde bu endişelerinizin hem cevabını bulabilirsiniz hem de arkadaşlar bir sıkıntınız varsa, gelecek olan bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız, sağlıktır, iştir, aşktır vesaire hiç fark etmez. Bununla alakalı ilk güzel sözler olabilir, yeminler olabilir bu dönemde size verilecek bazı, düşünün ki bir kapora, kendini rahat hisset, problem olmayacak. Bu güzel balık senin hayatına müjdesiyle, güzelliğiyle beraber geliyor. Sen sıkıntı etme diyerek sizin böyle gönlünüzü, yüreğinizi rahatlatacak bir durum görünüyor. Hemen arkadaşlar şöyle bir fincanınızı sizlere gösterivereyim. Şimdi sevgili arkadaşlar şu kısımlardan şuradan bir başlayalım. Çok böyle arkadaşlar sanki bir şeye bakmaktan, araştırmaktan, detaylı bir şekilde üzerine düşmekten yani gözlük takacak kıvama gelebilirsiniz. Hani denir ya, o kadar çok bilgisayara baktım, o kadar çok işte bu konuda yazı okudum ki, o kadar çok detaylı inceledim ki yani sanki gözüm bozulacak, böyle gözlerim şeşpeş oldu, birbirine girdi, gözüm bulandı artık. Bu kadar yoğun araştırılacak bir şey var ya da şu anda hali hazırda çok yoğun araştırdığınız bir şeyler var. İlla ki bu kalkıp da belge okumadır, bir şey araştırma olmak zorunda değil. Birisiyle yaptığınız bir görüşme o kadar yoğun, o kadar bilgi içerikli ve o kadar sorgulayıcı olabilir ki, yani kulun kula sormayacağı sorular gibi yoğun, böyle hep bilgi ya da hep böyle sizi denemeye yönelik bazı sorular bu dönemde karşınıza çıkabilir. Bu aile bireyleri, işte evleneceksin, şunu yapabilir misin, bunu yapabilir misin, işte başka yere gideceksin, şöyle yapabilir misin, böyle yapabilir misin? Yani sürekli olarak kaçamak cevap vermeden sürekli böyle bilgi akıtmanız gereken bir durumunuz olabilir, onu söyleyeyim. Böyle yoğun bir şekilde bir şeylerle ilgileniyorsunuz sevgili arkadaşlar. Zaten aklınıza yani ya böyle olacak ya böyle olacak. Yani ikisinden birisi. Ee, iki yer vardır, iki düşünce vardır aklınızda. Bu dönemde artık bir tanesinde böyle az çok kararlaştırdığınızı ve hani başkası bir fikrini de belirtse ben hani ne yapacağımı biliyorum, başkasının fikri beni etkilemez diyerek ilerleyeceğiniz bir döneminiz var. Dediğim gibi çok yoğun bir araştırma dönemine girebilirsiniz. Bir konu var arkadaşlar. Daha doğrusu konu şöyle bir durum. Buradasınız, göğe bakıyorsunuz, ilahi bir yardım bekliyorsunuz. O kadar boynunuzu yukarıya kaldırıyorsunuz ki boynunuz bakın böyle. Normalde şu an duruyorsunuz değil mi? Kaldırın kafanızı, böyle tavana bakmaya çalışın. Ne oldu? Ense kısmınız böyle bir büküldü, değil mi? Katlandı.
Aynı onun gibi bakın. Ve hemen ense kısmınızda bir değişim var. Görüyorsunuz bir sırt kamburunuz çıkmış. Demek ki çok acılar, çok sıkıntılar, çok yoğunluk çekmiş bir insan. Yani böyle dolu dolu sıkılmış bir <laughs> kişi diyebilirim. Zaten dizlerinizde görüyorsunuz böyle yere çömmüşsünüz. Bir yere bakın kendinize dayıyorsunuz. Arkaya düşmüyorsunuz. Arkaya sırtınızı dayıyorsunuz demek bunlardan birincisi. Çok gerçekten güvenilir, inanılır. Sizin borcunuz varsa olabilir, bir sıkıntınız, bir yanlışınız varsa bunları yüzde yüz kapatacak olan, size bunlarla başkalarının içerisinde de güncel hayatta da sen şöyle yaptın on yıl önce böyle yaptın deyip de sizi üzmeyecek bazı insanların varlığını gerçekten hani güveniyorum dediğiniz insan olduğunu ifade ediyor. Bu kişinin adını soyadını arkadaşlar S, Ş, M veyahut da Y harfi olma ihtimali mümkün, bu bir. Sizi ayağa kaldıracak insanlardan bir tanesi bu. Diğer bir durumda arkadaşlar sırtınızı bir yere dayıyorsanız ya bir mal kalmıştır ya bir eviniz olmuş. Hani kalkıp da ev sahibi gelip de hadi çık buradan diyemez. Çünkü orası sizin evinizdir. Böyle bir olay olabilir. Ee, devletle alakalı bir iş durumunuz olabilir. Devletten aldığınız bir paranız, devletten aldığınız bir maaşınız, devletten aldığınız başka bir şey olabilir. Böyle bir sağlam işiniz var. Aynı zamanda evlilik gibi olayları anlatır. Sonuç olarak arkadaşlar orada imza atıyorsunuz. O kişi sizin eşinizdir. Kimse kalkıp da yok sizin eşin değil demesiyle de bir şey olacağından değil yani. Bakın bir şeyler kanıtlanmış ve aslına bakarsanız yani bir yere kayıt yaptırırsınız ve artık orada kaydınız vardır ve bu devlet nezdinde ya da kurum nezdinde artık geçerlidir. Ee, sigorta işleri olabilir tabii ki. Ee, böyle devlet ya da devlete bağlı kurumları ilgilendiren olaylar da olabilir. Bu konularda özellikle mahkemeler vesaire, hani hepsi dahil şimdi saymayalım. Bu tarz olaylarda çok sıkılmışsınız yani demişsiniz ki göklere bakıp yani bir ilahi yardım, bir mucize bekliyorum yani yoksa olacak gibi değil. Böyle bir olayla alakalı gerçekten güzel bir dayanağınız var arkadaşlar. Göklerden beklediğiniz, öyle diyelim yani. Çünkü göğe bakıyorsunuz, hani rahatlamak istiyorsunuz, ferahlamak istiyorsunuz. Bununla ilgili de bir güzellik var ama arkanızda da hemen görüyorsunuz küçücük bir üçgeniniz var. Böyle yakından göstereyim bakın, küçücük bir üçgeniniz var. Bu yükselme dönemiyle alakalı olarak bazı şeyler değişebilir. Değişime ayak uydurmanız kıymetli olacaktır. Şurada genel olarak baktığımızda bir sınır çizgisi görünüyor. Sınır çizgisi önceki zamanlarda sevgili kova burçları sizlerde daha tepelerdeydi. Yani ulaşılması, uğraşması, bir şey varsa bunu kanıtlaması, kendini anlatması, kendine ilgili bir değişim geçireceksin. Aileye bunu anlatmaya çalışıyorsun. Anlaşılmazsın. Çünkü onlara da sana da o kadar uzak ihtimaller geliyor ki bir türlü kavuşulabilecek gibi değildi. Bak şimdi yarıdan aşağıya doğru inmeye başlamış. Altta pütür pütür bakın görüyorsunuz ki düşünceler, bir şeyler bak böyle belirmeye başlamış. Hatta büyük güzel bir haber haneye gelebilir. Beyaz beyaz tertemiz e, düşünceleriyle, tertemiz duygularıyla gelen insanlar var. Önceden seni yadırgamış, istemiyoruz biz bu damadı, bu gelini, bunu, onu, bunu istemiyoruz, gidemezsin, yapamazsın, edemezsin diyenler olduysa. Şimdi arkadaşlar gelen bazı şeyler, yaptıklarınız ya da bir şeyi ne kadar istediğinizi, ki bu haneden birisi de olabilir. Belki siz dediğiniz çocuğunuza hayır yapamazsınız. Çünkü sen yaşın küçük, daha önce hiç şehir dışına gitmemişsin. Şimdi bir anda nereden çıktı bu gibi olaylar söylediyseniz, bu şekilde bir olay yaşadıysanız, şimdi bu karşınızdaki insanın aşkına, sevgisine, yapacaklarına güveniniz bu dönemde artabilir. Bunu da söylemek isterim ki sizin için de yine aynısı geçerli. Karma durumu var farkındaysanız. Nasıl davranıyorsanız, güven dolu davranıyorsanız aynı şekilde güven dolu davranışlar size bakın bir yansıma durumu olabilir. Dediğim gibi hayatınıza yeni bir döneme geçiyorsunuz. Geçtiğiniz bu dönem genellikle bakın hep böyle üçgenler, yani değişimler, farklılaşmalar, yenilikler, yenileşmek için hani bir şey vardır üstüne bir şey daha katıyorsunuz değil. Komple bir değişim durumu söz konusu. Hani bu şekilde söyleyebilirim. Bu dönemde arkadaşlar evinizin, iş yerinizin vesaire kapısından yeni bir insan geliyor. Esmerce bir insan, muhtemelen bir kadın, erkek de olabilir. Saçları böyle çok uzun değil, böyle hafif omuzlarında olan bir insan. Kötü birisi değil ama birazcık arkadaşlar size hareketleri çiğ, bayağı tuhaf gelebilir. Yani bir şey konuşuyor ama yani yalan mı değil mi belli olmuyor. Hani böyle bir şey karşı taraftan sezinleyebilirsiniz. Tanıdığınızın tanıdığıdır, kalkar size gelir. Böyle bir şey olma ihtimali var. Güzel kapılarınız var. Kapılardan geçmek için önce arkadaşlar şurada bir tane bakın ekstradan görüyor musunuz şurada? Bir tane fazladan basamağınız var. Normalde herkeste basamak çıkmaz. Bir basamak varsa arkadaşlar sizlerden ekstradan efor sarf etmenizi isteyen, siz, çocuklarınız, anne baba, yani ekstradan efor sarf etmeniz gereken bazı şeyler var. Bu dönemde birileri size bir zeytin dalı uzatabilir ama bunu görmeyebilirsiniz. Yani eski partnerden ben haber bekliyorum. Sadece bekliyorsunuzdur. Size aslında arka planda bir el uzatılıyordur. Ama bunun farkına varamıyor olabilirsiniz. Çünkü kişi de ya da bu iş yerinden birisi olabilir. Bu barış çubuğunu, bu e, zeytin dalını uzatırken çok hani ben seninle barışmak istiyorum demiyor. Geçerken böyle masanıza şöyle yapar, iş yerinden biridir. Yani bu barışmak istiyorum, hani bak elim böyle masana çarptım bir an, ay geçerken pardon dedim. Hani buradan benim barışmak istediğimi anla. Evde olabilir, iş yerinde olabilir. Yani yapılan bir şeyden böyle sizin çıkarım yapmanızı istiyor. Çünkü çok zeki olduğunuzu, leb demeden, hani leblebi de değil artık çorum olabilecek kadar ileri düşündüğünüzün farkında, o beni anlar şeklinde bir durum var ve buradasınız arkadaşlar, göğsünüz kabar kabar kabarmış, göğüs kabarmaları normalde olduğu gibi çok böyle gurur duyulacak, çok sevinilecek, çok böyle takdir edilecek bazı işler yapıldığını, sadece sizi değil hanedeki insanları da etkileyen güzel olaylar olduğunu anlatıyor sevgili arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir bakalım. Bir tane gözünüz var arkadaşlar. Şu kısmı hemen aldım, patlattım. Bu göz neyle alakalı? Bakın bir üçgensi bir görüntü oldu. Demek ki yaşayacağınız güzel değişimlerle alakalı birilerinin çenesi çok fazla açılabilir. Adında soyadında S harfi olan birisi. Dikkat etmekte kıymet var arkadaşlar. Dikkat edin birazcık. Hani ne yapabilirim dikkat etmek adına? Yani yanında konuşmamanız en en önemlisi olacaktır. Şurada güzel bir serçeniz var arkadaşlar. Bu sizin kırılgan gibi görünmeseniz de aslında içten içe hassas, çok çabuk aslında üzülen, çok çabuk alınan, çok çabuk hani darılan bir insan olduğunuz zaman bana ne üf, umursamıyorum deyip de arka planda bazı şeylere çok sinir olduğunuzu anlatıyor. Şimdi şöyle güzelce bir niyetinize bakalım. Neye niyet ettiyseniz arkadaşlarım, eğer hayırlısıyla hayırlısı ise hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Gayet güzel sonucuna da ulaştı. Ekstradan değişen bir durum yok. Hane içi yalnız bir açılıp bir kapanıyor. Yani üç tane plan yapıyorsanız biri oluyor, aradakiler olmuyor. Yani önceden olması gerekenler kalkıyor. Acayip bir zamanda oluyor. Hani şey denir ya, elden gelen öğün olmaz, o da zamanında gelmez. Yani bunun sonucu bana bir iki sene önce gelmeliydi. Şimdi gelen şeyi ya da gelen insanı ben ne yapayım diyebilirsiniz. Böyle bazı olaylar gecikmeli olarak aslında cevaplandırılabilir, gecikmeli olarak sizin karşınıza çıkabilir. Hani benden geçti o işler dediğiniz şeyler bu hafta tekrar tekrar böyle baktığınız işte sosyal medyadır, mesajlardır, odur budur karşınıza çıkabilir. Sizin için bir şey ima etmese de çocuklar için, aile bireyleri için ya da çok çok sevdiğiniz başka bir insan için bir şey ima ediyor olabilir. Bu hafta karşınıza çıkan, yani reklam bile olsa şöyle bir, bu benim karşıma çıktı. Bu saat bu zaman benim karşıma çıktı. Bu saat bu zaman benim karşıma çıktı. Acaba bana ne anlatmak istiyor demeniz kıymetli olacaktır. Benim de sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.